Nerede bunlar? Var ya, yaralı, yaraladılar beni ağır şekilde. Onlar kim lan? Ananı satayım. Light? Oo. Kim lan bu? Mike? Hatırladın mı lan beni? He? Ben ne yaptım sana? Sen bana saldırdın her zaman. Ha? Senin baban bana az çektirmedi. Sıra bende. Artık buranın sahibi benim. Bu bütün şehir, bütün İstanbul benim. Senin kellen de benim olacak. Wolf, kalk aslanım. Geldi. Tezgahımız işe yaradı. Ama Light, akşam olmuş. Oo, hoş geldin Mike Bey. Hadi kaçıralım bunu ha. Tut bacağından. Bırakın lan beni. Lan bırak. Bırak lan. Bırak. Hayır. Bırakın. Hayır, yapmayın artık ya. Her bölüm aksiyon olur be. Hayır. Oğlum bak, her bölüm aksiyon oluyor artık. Bıktım yemin ederim. Bırakın beni ya. Bokunuzu yiyin abi. Vallahi kabulleniyorum. Atarlanıyordum ama vallahi bırakın ya. Bunu diyeceğimi sandınız değil mi? <laughs> Ben asla pes etmem. Ben hepinizi alırım. En çok da seninkini. Gel lan. Sen beni yaralı, yaralayabileceğini mi düşünüyorsun lan? He? Biz seni yaralamayacağız. Öldüreceğiz. Saldır Wolf. Saldır, acıma. Acıma Wolf. Saldır. Bu bizim işimiz zaten patron. Yat lan aşağı. Abiler yeter ya. Oğlum sen kimsin de bize abi diyorsun lan? Ha? Kralız biz, kral. Bu bütün İstanbul benden sorulur, tamam mı lan? He? Koparayım mı bacağını Wolf? Kopar usta. Hatta bir bacağını kopar da sürün, sürünsün, acı çeksin. Bu benim işim. Zevkle. Kaldır lan şunu.
Of, tadı güzelmiş. Hadi Light gidelim. İşimiz burada bitti. <laughs> Tek bacakla gezinsin şerefsiz. Bize çektirdikleri de var. Ba- hele ki babasının. Kellesini aldım onun kellesini. Artık kimse bize atar taslayamaz, değil mi Light? Evet. Aldık onun kellesini. Kellesini demeyelim de bacağını. O oradan yürüyemez, kalkamaz yerinden. Birkaç gün sonra gidelim de bir onu ziyaret edelim ha. Sonra da kellesini alalım. Bunu ben zevk içinde yapacağım. Bu koskoca İstanbul şehir benim artık. Ama kabullenmemiz gereken bir gerçek var Wolf. Onun eski eğitimli hali olsaydı ve Mike Sivas Kangalı bedeniyle olsaydı ikimizi de tek parmağıyla yenerdi. O derece güçlüydü. Ama artık o yok. Yeni bedeniyle çocuğun, çocuğunun bedeniyle geri geldi. Ben bu zevkten çok iş Ben bu işten çok zevk alıyorum. Heyecandan konuşmayı unuttum ya. Evet. O kadar heyecanlıyım ki konuşmayı unuttum. Şansa bak, sabah olmuş. O var ya o Mike. Benim iki bacağımı da kırdı. Koşuşum yamuk. Arkadan bakılınca çok komik gözüküyor. Kabul ediyorum. Benden çok çok güçlü. Bir düşünsene. Neredesin lan? Ya arkadaşlar. Neredesin? Alo. Evet arkadaşlar. Benim bacaklarımı sakat bıraktı o. Var ya on kişi saldırsak öldüremeyiz onu. O kadar güçlü. Bir düşünsene rüyamıza, rüyamıza geliyor ve şey diyor. Yeni bedenimle geri geleceğim. Ay eski bedenimle geri geleceğim ve hepinizi öldüreceğim diyor. Haha. Hiç gülesim yoktu var ya. Değil mi Wolf? Aynen öyle. Neyse gel uyuyalım bari.